Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sizce ne yapıyorum? Bir. Bir. Buradan anlamışsınızdır ben. Niye şimdi ikiyi kesiyorum? Ne yaptım çok net gibi. Ama bilmiyorum siz anladınız mı? Keserken göremeyeceksiniz. Ama ben size göstereceğim kestikten sonra. Bu iki. Arkalarını yapıyorum çünkü arkadan da önden de oynanabilir bu bir oyun. Ve şimdi üç yapacağım. Üçü yapacağım. Ve kesmesi inanılmaz zor şu anda arkadan görebilirim. Yani arka. Yani anlayacaksınız ne kadar zor. Ben şu an burada ters takla atıyorum ya. Ne çok zor. Allah'ım. Sen bana kolaylık ver Allah'ım. İkiyi yapacağım. Ay üçü yapacağım. Ay sizde devirdim ama. Kusura bakmayın. Değil mi? Evet. Muhtemelen ben kapibaralı tarafıyla oynayacağım gibi gözüküyor. Daha bunların yapıştırması var tabii ki de. Kilitlen değiller. Kilitlen olsa bunlar asla durmazlar yani. Çok zor oluyor. Ama yapacağım hiçbir şeyim yok. Yapmak istiyorum. Kendimden de çok eminim. Ben bunu yapacağım. Oh be, sonunda kocaman yazabileceğim dediğim bir yer çünkü. Boş.
Ve sırayla diziyorum gözlere. Sizce ne yapıyorum? Bence buradan bile belli oluyor. Ne yaptım? Videoda oynayacağız bunu. Ama çok zor gözüküyor. Da, da, da. Kapibarayı kestim. Olamaz. Ama çok zor. Çok zor. Hayat çok zor bir ağı. İstermişim. Ama yani bunu yapmak çok zor, öyle değil. Yine iki taneye geçti. Ve ona kadar gideceğim. Gidebildiğim rakama kadar gideceğim. Yani en son gına geldi bana. Kesmeden geldi tabii gına. Kesemiyorum arkadan, nasıl görebilseniz diyeceksiniz. Lütfen bu zorluğa karşı bir abone olup like atmayı unutmayın ya. Her şey sizin için. Lütfen ya. Çok zor bir şey istemiyorum. Abone olup like atmayı unutmayın yani. Manzara yok. Kolay bir şey yok yani. Bundan kolayı yok. Altı yine bu dört gibi kocaman yazabileceğim uçuk böyle. Yine. Yoruldum. Yoruyor. Ve bir sinirlenmeden sonra devam etmeyi deniyorsam. Yapamıyorum bilirsin. Yapamıyorum bilirsin. Roma'yı da yakarım ben bilirim. Bilirsin. Yapamıyorum ki ben. Ah be. Yediği yapıyorum. Çok az kaldı bitme. Ama bunun bantlaması var. Son üç. Ben gözükmemeyi deniyorum.
Yapamam bilirse. Büyük yapacağım demiştim. Duydum ama yapamıyorum. Çok kötü bir şey. Son iki sayı. Rakam. Pardon, sayı. Ben karıştırıyorum şey A B C. Sayı da aslında rakam ya. Ya benim beynim yandı. Gördüğünüz üzere. Bir dakika ben bunu koyayım. Geldim. Şimdi uf, yoruldum. Kartonum gidiyor. Çok üzgünüm o yüzden. Ben bunlardan sticker yapacağım kalanlardan. Kafamda öyle tasar. Yani tasarlayamam mı? Onuncu rakamın şeklini değişik yapacağım. Pek de değişik olmayacak ama yani. Öyle değil. Neredeyse çünkü her seksekte onuncu rakam bu. Daha dokuzu yapmadan peki onu yapmam. Onuncu sarıyı yapmam. Böyle işte o. Şekli. Titriyorum artık yani. Gördüğünüz elim titriyor, düzelteyim. Ve çok mutluyum, bitti. Şaka mı bu? Hemen bunu ve koyup geldim. Hazır mısınız? üç, iki, bir. Kapibaralı seksiyim nasıl olmuş? Şu an uzakta diye bakalım. Bakın bir, iki. Şimdi hiç yapıştırmadan oynayacağız. Allah uçtu altı. İşte bu yüzden yapıştırıyorum, neyse. Bye bye. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Diğer videomda da sticker yapacağım. Ama sticker yapacaklarımı keseceğim. Bye bye.